<laughs> Arkadaşlar pardon. Derdimin yarıda kestim. Size detaylarını göstermedim. Böyle bir bebek. Elbisesi yine çıkabiliyor. Kolları eklemli, ayakları eklemli. Böyle pabuçları var, çok tatlı. Şu anda elim titriyor heyecandan. Böyle çok tatlı bir bebek. Arkadaşlar bu arada ben size demiştim ya hani kar yağarsa diye. Arkadaşlar o sulu karmış, tutmadı. Ama yine de gördüm. Yine de o videoyu daha atmadım. Şimdi atacağım. Arkadaşlar çok heyecanlıyım Allah'ım. Arkadaşlar görüşürüz. Ben birazcık heyecanlı yaşayayım. Sonra bunlarla zaten bölüm 2, bölüm 1 gelecek hepsi. Tamam arkadaşlar, görüşürüz. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like, eğer beğendiyseniz like atmayı, eğer beğenmediyseniz de artık bunu atabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Hadi görüşürüz.